O şekilde anlatılıyor. Yani Peygamberimiz bizi kurtaracak deniyor. Peygamberimiz kurtaracak. Kurtarma kelimesi kullanılıyor değil mi? Kimden kurtaracak? Allah'tan kurtaracak. Allah'tan kurtaracak ifadesi Peygamberimizin Allah'tan daha merhametli olmasını gerektirmez mi? Daha merhametli olur değil mi? Haşa. Halbuki merhametli olan Allah-u Teala'dır. Allah'tan kurtaracak, Allah'tan daha güçlü olmasını gerektirmez mi? Çünkü güçlü olması lazım ki ondan kurtarsın. O zaman bu ikinci bir tanrı demektir. Şimdi Hristiyanlar İsa bizi kurtaracak dedikleri zaman İsa'yı ikinci tanrı yapıyorlar. Ve bizi kurtarmaya gücü yeter ifadesini de kullanıyorlar. Şimdi bizimkiler gücü yeter diyemiyorlar da efendim naz eder, orası naz makamıdır. Allah da onu kıramaz. Haşa, sanki Cenab-ı Hak böyle şey duygusal davranacak. Kulları arasında birisini diğerine üstün görecek, bir kayırma yapacak falan gibi. E peki o kayırmayı bulamayan adamın suçu ne? Birisi bulmuş, birisi bulamamış. İnsanlar ahirette dünya gibi düşünüyorlar. Birileri torpil buluyor, ileri geçiyor. Öbürü bulamadığı zaman geçmiyor. Halbuki insanların tamamı Cenab-ı Hakk'a eşit mesafededir. Hepsi Allah'ın yarattığı kişilerdir. Hepsi Allah'ın kuludur. Ve Allah hepsine şah damarından daha yakındır. Hepsinin her halini herkesten daha iyi bilir. Şimdi genellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için şefaat derler. Öncelikle Hristiyanlardan bahsedelim. Çünkü Hristiyanlardan bahsetmek kolay. Onlarla ilgili ne söylesen millet sizi alkışlar. Ama Müslümanlardan bahsettiniz mi külahları değiştirmek gerekir. Şimdi diyorlar ki Allah diyorlar yücelerdedir. Biz aşağı seviyedeyiz. Ne kadar yalvarsak yakarsak sesimizi Allah'a duyuramayız. O zaman birisi o araya girmeli, bizim sesimizi duyup Allah'a duyurmalı. O birisi Allah'ın yakını olmalı.
Bu şu şeydeki o resim vardı. Nerede o resim? Onu gösterelim. Ya da burada varsa burada gösterelim. Onun resmini de yapıyor. Orada yok galiba. O resim orada yok. Belki varsa burada vardır. Şimdi bir şey de bizim kitaplarda görmüşsünüzdür. Yani şöyle bir tavan gibi bir yer çiziyorlar. Onun üzerine Allah'ı yazıyorlar. En alt tarafta insan ne kadar yalvarsa yakarsa oraya sesini ulaştıramıyor. Araya kuzu giriyor. Kuzu da İsa Aleyhisselam. Bu insanların isteklerini Cenab-ı Hakk'a ulaştırıyor. Dolayısıyla bu aracı olmadan isteklerimiz Allah'a ulaşamaz ve bu aracıyla giden istekler de reddedilmez. Çünkü bu aracı kabul ettirir. Kabul ettirmeye gücü yeter bana. İnançları böyle. Şimdi o zaman bir düşünün. Hristiyanlar dua ediyorlar her yerde. İşte dünyada şu kadar milyar Hristiyan var. Birisi Kazakistan'da Kazak Hristiyanlar var değil mi? Ben Almatı'da şeylerini gördüm. Çok görkemli kiliseleri var. Birisi Kazak diliyle yalvaracak. Orada Almanlar da var. Birisi Almanca yalvaracak. Birisi Rusça yalvaracak. Ha buldum. Bak şuradan şöyle bir gösterelim de şöyle görebilirseniz. Bu Hristiyanların sitesinden alınmıştır bu resim. Burada şey yapıyorlar. Ataullah görebiliyor musun? Görülüyor ha. Şimdi yukarıda kutsal Tanrı demişler. Yani Allah. Şu şeyin çizginin üstü. Bu çizginin altında günahlı insan. Burada ne kadar yalvarsa yakarsa en fazla yakaranın sesi yükseliyor ama yukarıya dokunmuyor. Arada gene bir boşluk kalıyor. Tanrı'nın haberi olmuyor yalvarmadan yakarmadan. Şimdi öbür resimde çıkar. O daha yukarıda kaldı galiba. Şuradan çıkarmadık.
Neyse sen onu buluncaya kadar ben konuşmaya devam edeyim. Şimdi dünyada çeşitli diller konuşuluyor. Bütün bunların sesini Allah duyamıyor. Ama kim duyuyor? İsa duyuyor. Değil mi? Heh. İşte burada. Şimdi bakın araya kuzu yerleştirilmiş. Görüyor musunuz kuzuyu? Kuzu İsa Aleyhisselam oluyor. Arada. Gördünüz mü? Heh. İşte burada siz de görün. Kuzu, kuzu İsa Aleyhisselam. Ataullah sen görüyor musun? Görebiliyor musun? Şimdi şu kutsal Tanrı'yla günahlı insanlar arasına kuzu girince kuzu İsa Aleyhisselam. Aradaki boşluğu dolduruyor.
Uydu görev görüyor.
Efendim?
Sinyali alıyor, gönderiyor. Uydu görev görüyor.
Uydu görevi, evet. Ha şimdi sen uyducusun tabii. Hemen aklına o geliyor. Başka bir şey geldi. <laughs> Evet. İşte günahlı insanla, yani Tanrı ile günahlı insan arasındaki boşluğu İsa dolduruyor.
Dil, dil sorunu da hallediyor. Yani sinyal alıyor, televizyon görüntüsü çeviriyor, Allah'a gönderiyor.
Din problemini de, dil, dil problemini de hallediyor tabii. Bir de şu, burada şunu çok iyi kavramamız lazım. Tanrı üst tarafta. İnsan onun dununda. İnsan edna, en alt tarafta yani. Tanrı ile insan, Tanrı'nın dununda insanın fevkinde bir şey var. Yani insanın üstünde, Tanrı'nın altında. Kim? İsa. Şimdi İsa arabulucu olduğu için birini bir yere arabulucu koyarsanız hem öbür tarafla arası iyi olması lazım hem sizinle, değil mi? Onun için İsa bir yönüyle Tanrı'ya benziyor, bir yönüyle insana benziyor. Öyle olması lazım ki aracı olsun. Ondan dolayı da diyorlar ki İsa yüzde yüz Allah'tır, yüzde yüz insandır diyorlar. Ve ama Allah'ın seviyesinde değil, onun aşağısında. Bakın. Kur'an-ı Kerim'de geçen min dunillah kelimesi bu bakımdan çok önemlidir. Müslümanlar bu kelime üzerinde hiç durmamışlardır. Bu dun son derece önemlidir. Şirkin asıl tanımı o dun kelimesi içerisindedir. Allah'ın aşağısında ama insanların üstünde. Tamam mı? Şu burada gördünüz.
Yalnız şöyle bir yorum yapılıyor. Allah kullarını muhatap alırken aracı kullanıyor. Cebrail olsun, Resul olsun. Allah'a ulaşmada bir aracı olması gayet normal olarak diye bir yorum yapılıyor.
Şimdi tabii Allah'ı insandan uzak sayarsanız öyle olur. Ama Allahü Teala ne diyor? Size ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Kişiye